Very good, very nice.
Kanka niye İngilizce konuşuyorsun? Söylesene artık.
Oğlum adam yabancı.
Pingi var lan harbi.
You're where are you from?
Oğlum Sage de yabancı.
<laughs> Çocuk yabancı sandı.
Very good, very nice. Very good, very nice.
Tabii.
Yes, very good, very nice.
Very good, very nice.
Very very good, very very nice.
Yes,
Ondan ondan.
Yes, very good, very nice. Yes, very good, very nice. Yes. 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 No. Very good, very nice.
Ananı senin ben.
Very good, very nice.
Yeah.
Nice, nice.
Yes, yes.
Good, good.
Very good, very nice.
Very nice.
Yes, yes. Yes, very good, very nice.
Atla atla, kıçım atla. İşte bu duvarın ortası ne?
Benim kıç biraz ağır geldi.
Oha.
Sağ dikkat maşallah.
Geçmiş geçmiş. Oyun için biraz fazla iyiyim.
Omi de nasıl ölüyorsunuz ya?
Ya boş yapma ya. Yalvar şimdi. Yalvar şimdi. Yalvar.
Gider adam öldürür çekerim ben canımı.
Yo çekemez. Ben vereceğim. Önünde adam var. Koruyacağım.
Merhabalar.
Seçin 36,5 numara ayağı kamerama girdi lan.
Aa Şerif niye gitti?
Gidiyor herhalde, sıfırlıyor ya.
Şerefsiz kaldım ben. Şimdi ben elimden şerif gidince şerefsiz mi oldum? <laughs>
Yapma kanka yapma.
Kanka yeni uyandım, ne diyorsun ya?
<laughs>
Oğlum kafamı açtım ya.
Du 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 du. Ötüyor lan silah. USB takmışlar.
Ya bu eğlenceden mahrum kalan Chamber'a kanks adam konuşmuyor.
Ha, Chamber işte.
Belki Mikrofonu yok oğlum. Olamaz mı?
Alayım ona bir tane. Atsın hemen bir numarasını at. Alayım ona bir tane.
Niye konuşmuyorsun kanka?
Konuşmak zorunda mı sizinle?
Aa sen niye savunuyorsun?
Susar Vallahi bu nedir ya?
Avukat mısın sen? Avukat mısın sen?
Allah Allah.
Çirkefe bak ya. Çirkefe bak ya.
Ne kıskanç bir şeysin sen ya. Git ağla köşede ya.
Kal burada.
Sova yardım et, bunlar beni sıkıştırdı.
Çıkarma kanka. Ya Sova da zaten
Sova bile kurtaramaz seni.
Bir dakika. Sen bana laf mı ettin şimdi?
Evet.
Tamam sen bittin.
İmdat imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak.
Ballı ballı. <laughs> Oğlum kafamdan çıkmıyor.
Yengeniz heyecanlı.
Hayır bak daha iyisini söyleyeceğim şimdi sana. Hazır mısın?
Asla.
Derdine derman, spiderman da derdine derman, spiderman.
Çocuk silahı
Midden.
Derdine derman, spiderman da derdine derman, spiderman.
Baba en uzağa atlayan silah değişir hadi. Çeki çeki hop. Ben buraya atladım gel. Atla. Şut ve gol! Nasıl ya?
Sova kazandı bu arada.
Lan o imkansız buraya.
Ya amına koyayım, internetim gitti, A'nın içine kadar yürümüşsün ya.
A'nın içine kadar yürümüşüm ya.
Reyna'yı domalttılar.
Hayır, keşke sağdan ya.
Eleman söylemiyor ama bunda var immoluk.
<laughs> Ya beni rahat bırakın lan.
Oğlum adam benim pirem lan. İmmo adam.
Çocuğun presiymiş.
Bundan Reyna'nın haberi var mı? Kim kusuru? Ya ben diyorum bu adam immortal diye inanmıyorsunuz bana.
Bu niye bana
Benim immortal'san kafası
Power does not end.
Kanka ben şimdi 12 vurdum ya, o zaman iyi mi oluyor?
Vallahi adam.
Spike'ı bana atar mısın?
Bana atmak için mi aldın Spike'ı?
Evet.
Bak geçen bir oyunda kanka şu elindeki için kavga ettiler biliyor musun? Adam alt F4 çekti bak. Şu elindeki için. Bak bak. Neyse boktan bir şey bu.
Ne o?
Bir boka benzemiyor şu.
Ne lan o?
Bak.
Bak.
Bir boka benzemeyen bir şey.
Ne güzel.
Adam kavga etti.
Oyundaki en güzel kostüm lan o. Saçmalama.
Yok kanka, yok kanka Allah aşkına. Ya bunun için var ya insana ben al senin olsun bile demem. Ya da alırım atarım yani kenara. Skinsiz bile bundan daha güzel.
Yok abi.
O kadar kötü yani.
RGX'te ne diyor ya?
RGX mi bu? <laughs> Ondan herkesin ağzında bu.
Lan sen RGX'e mi laf ediyorsun sabahtan beri?
Yani şu pingime bakar mısın? Bu ne abi? Neredeyim yani ya?
Enemy remaining.
Şaka mı ya?
Oğlum dur dur. Ben buna fantezi uygulayacağım dur. İyi bak herkes alsın, herkes alsın tabanca, herkes alsın, herkes alsın. 3 2 1.
30 seconds left.
Lan oğlum erken sıktın.
Let's fly.
Beni hiç görmedin. Ben yokum bile.
One enemy remaining.
Bu ayak kokusu ne böyle ya?
Ayak kokusu ne böyle?
Kanka çok kötü eğim var onun.
Adamın iki mi o?
Çok yanlış anlaşıldı dediğin.
One enemy remaining.
Helal Reyna.
Ayak parmağından vurdu, ayak parmağından.
Yürüyemesin diye.
Ulan bize böyle aşiret paket artık buna sıkıyoruz.
Otopark mafyası Reyna.
Mesut Özil miyim ben diyor.
Gel seninle Mesut olalım. Zınk.
Gel seninle Mesut olalım. Yalnız ben Galatasaraylıyım.
Kardeşim ben de Galatasaraylıyım.
Ama ben Fenerbahçeliyim. Bendeki herkes.
Fenerbahçe.
Kaldır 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 kaldır.
Ben kızı kaldırmaya gidiyorum.
Ben tam bir...
İşim olmaz.
Agalık ölmüş.
Canım benim kalk ya, hadi oynayalım beraber. Aa!
Al al, oynadın mı?
Biz şimdi onunla alacağız yeri bak şimdi.
O tek başına alamaz, sen bilirsin.
Of of ne oynadı ya, helal olsun ya. İki restlemişim ya.
Eyvallah kardom. Eyvallah devrem, sağ ol.
Devrem.
Olmayacak yani kanka, zorlama. Amcaoğlu demedi bir tek. Onu dede de bari tamamen bitti.
Kayınço.
Şu kutuyu açabilir misin sen, benden sana hediye olsun.
Thank you. Sen sıkana kadar.
O gayet okla güzel
Sen gelir misin? Benden sana hediye olsun.
<laughs> Sen pisliksin ya.
Toplarımız var ya, buradan topla gidebiliriz. Sen misin top?
Evet. Ya of. Allah Allah.
Gel.
Efendim?
Bir dur. Yakala.
Last player standing.
Ulan.
Son nefesim bu, son defa yalan.
They think they're so secure.
Dünya gül bana, yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son, son nefesim, son defa yalan. Silah almam gerek.
Fight!
Dünya
<laughs> Devam etmen.
Evet.